Bir sloganımız daha var. İnsan ölünce kurtulmaz. O ölünce kurtulan insan kimdir biliyor musun?
Öleyim. Çok sık duyarız hocam. Öleyim de kurtulayım.
Yok, hiç yok. Ölünce insan kurtulmaz. Ölünce kurtulan kimdir biliyor musun? Şeye benzetelim bunu. Hazreti Mevlana'nın e, Kuddise Sirruhu. Muhteşem bir örneği vardır. Kolu kanadı kırık, uçmayı bilmeyen bir kuşun kafesten çıkmak için iştiyakı olduğunu düşünebilir misin? Ay bir çıksam da uçayım. Kafeste güvenlidir o. Dışarı çıktığında kurda kuşa yem olur o. Kanatlarını kullanamıyor. Peki kanatları sağlam olan bir kuş isterse otuz metrekare bir kafes olsun. Gider gider yine parmaklıklara çarpar. O kafesin açılması onun için kurtuluştur.
Çıkmak ister.
Öleyim de kurtulayım diyen zatlar zaten bu dünyada hür olan zatlardır. Nefsine uşak olmayan zatlardır. Kafes açıldı mı giden insandır. Yoksa her ölümle beraber öteki tarafa gidenleri görebilseydik, al işte. Nerede yaşıyorsunuz Aziz abi? İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da.
Ha. Peki İstanbul'da bayağı bir sanatçı var ha, ikamesi olan. Yani İstanbul'da oturan bayağı bir sanatçı var.
Neredeyse hepsi burada.
Burada bayağı zengin de var. Kaçını gördün bunları?
Yani hatır sayılır derecesinde
Programa çağırmışsın, ahbaplığın var mı?
çok değil.
Aziz Bey diye seni arayanın var mı? Zannediyor ki insan öldüğü zaman öteki tarafa bir geçecek, ne kadar ölen varsa görecek zannediyor. Tanıştığı kadarını görürsün.